Boşuna debelenme. Hem sevdiğine kavuştuğun zaman ellerine ihtiyacın olmayacak ki. Gözlerin açık olsun yeter.
Tam kaybolacak zamanı buldum be aslanım.
dört yüz on sokak temiz, tamam. dört yüz on ikinci sokak temiz amirim, tamam.
Merkeze haber verin. Adamın kullandığı araba belli. Bütün mobeselere bakılsın. Biraz acele edin. Bir insanın hayatı söz konusu.
Kusura bakma, sarsıyorum birazcık ama. Ne yapayım? Büyük buluşma için çok heyecanlıyım.
Kahretsin, nereye gitti ya? Aç şunu Şerif abi, aç.
Ne var Ayfer, ne var?
Ha Şerif abi niye açmıyorsunuz ya?
Ya kızım başımızın sıkışık olduğunu biliyorsun. Ne diye arayıp arayıp duruyorsun?
Ben de o yüzden arıyorum. Nejat Mustafa'yı kaçırdı.
Ne?
Son anda gördüm. Silahla tehdit edip arabaya bindirdi. Sonra başına vurup bayılttı. Takip ettim. Arıyorum ama kimse açmıyor.
Neredeler?
Ya yetişemedim, kaybettim. Çok hızlı gittiler.
Neredesin sen şimdi? Hangi yoldan gittin? Hı hı. Tamam, orada bekle. Sakın bir şey yapma. Hemen geliyoruz.
Abi ne oldu?
Nejat Mustafa'yı da kaçırmış. Ayfer takipteymiş ama o da bir süre sonra kaybetmiş izlerini.
Ne? Ne taraftaymış? Tamam tamam biz yakınız oraya, hemen geçiyoruz.
Ne oldu?
Allah kahretsin. Nejat Mustafa'yı kaçırmış. Ayfer onu görmüş, takip etmiş. Ama sonra kaybetmiş. Elmadağ yolundan Kayadibi yoluna sapmış.
Ali dön şuradan, dön hemen. U çek, dön. Tüm ekipler. Bütün ekipler hemen Elmadağ yoluna intikal edin, hemen.
Dur bir dur. Sakın bir kahramanlık yapayım deme, yersin kurşunu. Gül biraz be oğlum. Sonuçta sevdiceğine kavuşacaksın. Böyle asık suratlı görsün istemem seni.
Ne olacak şimdi ha? Kızım da elinde, ne olacak?
Beyefendi, ekipler peşindeler. Lütfen sakin olun.
Ya nasıl sakin olayım? Kızımın nerede olduğunu bilmiyorsunuz. O herif kaçmış. Paraların sahte olduğunu anlarsa kızıma bir kötülük eder. Psikopat o. Neler yapabileceğini bilmiyorsunuz. Kızımın karnındaki çocuğunu düşürtmüş o.
Merak etmeyin beyefendi, bulacağız.
Ya adam o kadar parayı gözünüzün önünde alıp kaçmış. O kadar polisin içinde. Nasıl merak etmem? Ah özlemem, ah yavrum. Ah, ah, ah. Ah.
Aa hadi ama. Sakinleş biraz. Bak sevdiceğini de getirdim sana. Geç otur şuraya.
Sizin için çok güzel sürprizlerim var. Millet sizin yasınızı tutarken ben bu parayla hayatımı yaş... Sahte. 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 Sahte!
Nerede kaldınız ya? Uf, nasıl kaybettim ben onları?
Dayan aslanım, dayan.
Bulun kızımı, hemen bulun.
Tamam beyefendi, sakin olun.
Sakin ol deme bana. Ben size güvendim. Parayı verdirmediniz bana. Kızımı bulacaksınız. Kızımı bulun yoksa hayatından siz sorumlu olursunuz. Heh. Bak arıyor işte. Kesin anladı paranın sahte olduğunu. Kızıma kötülük edecek.
Tamam, sakin olun, açın.
Alo.
Pislik herif. Ne dedim ben sana ha? Ne dedim? Eğer bir numara yaparsan kızın Özlem ölür demedim mi? Para kızından daha değerli demek.
Ne oldu ya? Ne diyorsun sen?
Bana oyun oynama. Sahte para vermişsin bana. Polisle işbirliği yaptın değil mi? Tamam. Ben senden paramı almasını bilirim nasıl olsa. Ama sen kızına elveda de. Sakın paramı sende bırakacağımı sanma Şehmuz Efendi. Ama sen bu yaptığının bedelini ödeyeceksin. Kızın ölecek. Cenaze işlerini hazırla.
Nejat. Bak ne istersen yaparım, kızıma dokunma. Akşama kadar izin ver bana, paranı getireyim.
Artık çok geç.
Sizin yüzünüzden. Her şeyi berbat ettiniz. Parayı verdirmediniz bana. Kızımı öldürecek, öldürecek, kızımı öldürecek.
Sakin olun beyefendi. Parayı almadan kızınıza hiçbir şey yapamaz.
Düz devam ediyorum.
Evet evet düz devam et ama birazcık bas Ali, hadi.
Hadi Şerif abi ya hadi.
Ee, alo.
Nejat paranın sahte olduğunu anlamış. Kızımı öldürecek.
Ee, Şehmuz Bey, Demir ben. Nejat Mustafa'yı da kaçırmış. Ama şu an peşlerindeyiz. Yakalayacağız, merak etmeyin.
Ya sana inandık, polisi dahil ettik işte, ne oldu? Bir çuval inciri berbat ettiniz.
Hmm, Şehmuz Bey yakalayacağız dedim, merak etmeyin.
Ya adam gözünüzün önünde hem parayı hem Mustafa'yı almış be. Nasıl yakalayacaksınız?
Şehmuz Bey kapatıyorum.
Bak kızıma bir şey olursa seni sorumlu tutarım. Alo. Allah kahretsin.
Sen devam et, bas.
Söyleyeceğin son bir şey var mı?
Bittin sen.
Eh, şu haline bile artistlik yapıyorsun. Seni de öldürmeyeceğim, merak etme. Babana öyle söyledim. Ben nasıl olsa ondan paramı almasını bilirim. Ama benim dediklerimi yaparsanız.
Bebeğimin hesabını vereceksin.
Aa, bırak şimdi bebeği. Yine olur. Hem bakarsın bu sefer benden olur. Sen de benim bebeğimi istemezsin. Ha? Benim bebeğimin katili de sen olursun, ödeşiriz.
Ne diyorsun sen aşağılık?
Ee, kes. Senin ölmesini istemiyorsan dediklerimi yapacaksın şimdi. Onu öldüremem sanma. Daha önce bir kere denedim, gebermedi. Ama bu sefer kurtuluşu olmaz. Hatırlamadın mı? Özlem'i Şehmuz'un kapattığı yerden kaçırdığında Şehmuz'un adamı vurdu sanmıştınız. Bendim. Ama dokuz canlıymışsın, gebermedin. Gebermediğin gibi akıllanmadın da. Marangozhanenin önünde bir kamyon malını yaktım. Yine olmadı.
Ama bu sefer sana son bir şans vereceğim akıllanman için. Ha. Hatta ben değil. Özlem verecek sana bu şansı.
Namussuz.
Evet güzelim. Benim işim seninle zaten. Onunla değil. Mustafa'yı öptüğün gibi öpeceksin beni de.
Hayır! Ölürüm de buna izin vermem. Hayır! Hayır!
Nejat dur!
Sakın Özlem. Sakın, sakın yapma bunu, sakın.
Bu işin yaşamasını istiyorsan benim dediklerimi yapacaksın.
Hayır Özlem. Hayır. İşte bu kadarlık adamsın sen. Bırak onu, hesabını benimle gör. Bırak!
İstersen öldür ama, ama bana bunu yapma.
Durum pazarlığa açık değil bebeğim. Ya benim söylediklerimi yaparsın ya da bunu delik deşik ederim.
Özlem. Özlem bana bak. Bana bak Özlem! Bunu aklından bile geçirme. Bırak bana ne yaparsa yapsın Özlem! Sakın! Sakın!
Duyamadım tatlım.
Tamam! Tamam. Tamam, yeter ki ona zarar verme, tamam.
Hayır! Hayır Özlem, hayır! Hayır! Hayır Özlem! Hayır!
Eee, kes sesini. Severken acı çekmek neymiş anlarsın belki.
Hayır! Alçak herif, bırak! Bırak!
Yoksa Mustafa'yı mı vurmamı istersin?
Eğer ona dokunursan, eğer ona dokunursan yemin ederim sen ölmekten beter ederim. Bırak! Bırak!
Aa, romantizmi bozuyorsun ama.
Alçak herif, bırak! Bırak!
Buraya kadar takip ettim ama sonra nereye gittiler göremedim.
Ali, sen bu taraftan git. Ben Ayfer'le bu taraftan gideceğim.
Bırak onu diyorum. Bırak! Bırak onu.
Çok geç kaldık. Ya onlara bir şey yaptıysa?
Herifin derdi para. Parayı almadan hiçbir şey yapmaz, merak etme.
Ya daha kötü ya. Sahte para vermişsiniz. Daha da öfkelenecek şimdi.
Ya bir sakin ol. Tamam dedim sana, bulacağız.
Burada kimse yok ki.
Mustafa.
Gel buraya hadi herif!
Mustafa.
Silah sesini duydun mu? Şu taraftan geldi.
Mustafa'ya bir şey mi oldu? Ya vurdu onu, vurdu.
Ya tamam, bir sakin ol. Her şey olabilir. Bir gidince öğreneceğiz ne olduğunu.
Seni şimdiye kadar öldürmedim. Ama bu sefer gebereceksin. Ama önce bunu izleyeceksin.
Bırak onu!
Mustafa. Katil! Katil bırak beni! Bırak beni, Mustafa'ya gideceğim ben! Bırak! Bırak!
Öldüreceğim seni! Bırak onu! Hadi herif! Sus!
Duydun mu? Duydun mu? Yine silah sesi patladı.
Tamam bir sakin ol, duydum.
Allah kahretsin, o ses neydi ya? Silah sesi mi o?
Nereye gidiyor böyle? A- Alo, Berhan amirim. İki el silah sesi duyduk. Olay yerine intikal ediyoruz, yakınız. Yalnız vereceğim adrese bir ambulans yollayın, yaralı olabilir.
Özlem. Özlem iyi misin?
Sen burada kal, ben arkadan dolanacağım. Sakın arabadan inme.
Tamam, çabuk ol.
Çok şükür yaşıyor. Mustafa!
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Dayan Mustafa, dayan.
Ayfer! Ayfer!
Dayan Mustafa!
Adi herif! Geberteceğim seni!
Mustafa sakin ol Mustafa! Mustafa yapma! Mustafa!
Mustafa! Mustafa!
Kalk aslanım.
Ah kolum!
Yaralısın sen.
Ah, beni bırak! Ayfer vuruldu!
Ayfer.
Ambulans çağırın!
Ambulans ekipler hepsi yolda.
Özlem sen iyi misin?
Ayfer. Ayfer.